Oral Gaming'in yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün takipçilerle Minecraft BuildBattle oynuyoruz. İnşallah bir hata yapmam. Yanımda da Oç var. Videoya geçmeden önce like artı yorum atın. Like'tan sonra telefonlarda hype çıkıyor. Oradan hype'layın. Oral ailesini listeye sokun. Şimdi takipçilerin bir selamını verin beyler size. Bekleyin.
Alo.
Lan durun lan durun lan. Lan durun. Lan durun. Durun sakin. Beyler sakin. Lan sakin sakin. Lan sakin. Lan sakin oğlum sakin. Lan sakin sakin. Lan oğlum sakin. Ya mallar amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum troll yok mu hani?
Toplan herkes toplansın. Toplan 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 toplan. Giriyoruz beyler. üç iki bir dediğimde birde girin. üç iki bir. Gir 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 gir. Güzel.
Takım ol takım ol takım.
Evet takipçilerle videomuz başladı. Şimdi ne seçiyoruz? Bak papan mapan seçiyorlar. Ne seçeceğiz? Abi asker ne oğlum?
Abi. <laughs>
Ya oğlum asker ne alaka ya?
Aklıma çok iyi bir şey geldi ha. İzle izle.
Ne?
Allah için izle.
Abi inşallah troll yoktur. Bak takipçilere güvendim, inşallah troll yoktur ya. Şimdi asker çizeceğiz beyler. Yeşil nerede? Abi renk göreyim, görmüyorum ki. Şimdi asker çizeceğiz. Sen ne asker çizeceksin?
Ben iki tane asker çizeceğim ya dur.
Tamam gel gel. Oğlum şu takipçilere güvendim bak. Bakalım ne olacak, bakalım ne olacak. Oğlum hiç hayırlı şeyler beklemiyorum. Yarrağı yedik oğlum biz ya. Alt bedenini yaptık askeri. Tamam şimdi üste geldi. Kıyafeti yeşil. Yeşil şöyle araya beyazlar atacağım. Tişört beyler tişört. Abi bu nasıl asker, bu inek oldu ananı sikeyim ya. Oğlum bak çete mal mal şeyler yazmayın. Ah yarrağı yedik oğlum biz ya. Şuradan belli şuradan. Şu yazılardan belli lan. Tamam tişört yaptık beyler. Şimdi kolunu yapacağım. Oğlum harbi feci bir ressamlık yeteneğim var ha. Lan bu nasıl asker oğlum, böyle asker mi olur ya? Abi çok kötü oldu galiba benimki ya. Sen ne yapıyorsun? Lan böyle asker mi olur oğlum?
<laughs> Dur dur.
Abi bu ne?
Dur.
Oğlum gene trole başladın, gene trole başladın ya. Abi üç dakika kalmış, dur daha kask mask yapacağım ya.
<laughs>
Böyle hemen kafasını yapacağım beyler. Tamam askerimiz tamam, şimdi silah yapacağız. Asker dediğin abi silah olur. Silahsız asker olmaz. Şimdi ne yapayım ben buna? Böyle A K, hangi renk A K? Kırmızı. Şöyle. Şöyle silah. Of! Oğlum acayip iyi yaptım ya. Böyle ucuna iki tane siyah namlu. Güzel. Bir dakikamız kaldı, tamam sıkıntı yok. Şimdi asker silah tutacak. Silah tutamazsan komutan siker oğlum seni.
Neyi tutarsın?
Komutanın yarrağını tutarsın. Tamam silah tutuyor şöyle. Oğlum harbi şu resim yeteneklerim var ya benim, bir yerde değerlendirmem lazım amına koyayım acil ya.
Yemin et.
Vallahi bak tamam benim silahım bitti abi. Asker dediğin kendi silahını kullanır oğlum. Öyle gider de yapay yapay milletin ürettiği silahları kullanmaz. Kendi silahını kullanır. Yaptım beyler askerimi. Bakalım takipçiler nasıl değerlendirecek beni. Sen ne yapıyorsun?
Dur bekle bekle bekle.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Anladım anladım yapmak istediğini. İsrail.
Yemin et.
Bak kısa. Türk. Lan mal mısın oğlum, şunu uzatsana biraz daha. Mal mıdır nedir ya?
Sen uzat. <laughs>
Lan Türk'ten bahsediyorum. Türk'ten amına koyayım. Normal bir şeyden bahsetmiyorsun ha. Tamam şunu kısalt biraz daha kısalt şunu. Hah. Budur oğlum bu.
Tamam o kadar ona yeter ya.
Budur. Budur kanka. Türk'le İsrail'in farkı budur amına koyayım. Bak şunlarla var ya birinci olamama ihtimalimiz yok.
Niye bu kadar büyük ya?
Başlıyoruz hadi. Ne olur bak ne olur beni. Ne olur kötü şeyler gelmesin hadi takipçiler ya. Oğlum adam ne yapmış lan?
Oo, adam asker yapmış lan.
Oğlum bunlar ciddi oynuyor ha. Şşş, iyi, iyi vereceğim buna. Takipçilerden böyle bir şey beklemiyordum. Bu ne? Oğlum siz mal mısınız oğlum, bu ne?
Reportla. Bildir bildir.
Abi mal mısınız oğlum siz ya?
Bildir bildir.
Bildir abi bildir.
Oo.
Geldi. Krallar iki geldi. Bak iki tane asker, biri Türk, biri İsrailli. Birinin uzun, birinin kısa. Ben de asker dediğin kendi kendi silahını tutar.
Bir silah atsa.
Bu ne yapmış? Kanka bu ne lan? İsrail yazmış bir de.
Aa, benim.
Mal mısın oğlum?
Oo, bak o da benim gibi küçük yapmış.
Abi İsrail yazmış ama ya. Bu ne yapmış? Bu ne oğlum?
Yani böyle asker mi var ya?
Kanka Allah aşkına salak salak şeyler yapmayın oğlum şuraya bak. Vallahi yapmayın ya. Bu ne yapmış? Oral'ın askerleri! Mükemmel! Efsanemi veririm geçerim oğlum buna.
<laughs> Bu ne?
Bak bu ne yazmış? Bar, Barık, Alexis Tex. Ne yazıyor lan bu?
Oo.
Ne yazmış lan anlamadım amına koyayım. Lan FETÖ'cü!
Al işte.
Ya gene geldi FETÖ'cüler gene geldi.
Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü.
Çok kötü. Bildirin bildirin bildirin. Bildirsin herkes bildirsin şunu. Amına koyayım şurada yapmayın oğlum FETÖ'yü ya.
Nasıl lan?
Oha oğlum bu ne? Abi hile, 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 hile.
Oo, bu yapay silah. <laughs> Yapay silah.
Hile çok kötü ver. Ya, bildir bildir yapay silah tutuyor hem de.
Bildir bildir.
Çok kötü ver. Bu ne yapmış?
Bu ne kanka ya?
Bu ne kanka, Roblox mu bu ya? Vallahi oğlum şu.
Minecraft Minecraft mi?
Bir Minecraft var ya çocuk diyarına döndürdün zamana koyayım ha. Bu ne yapmış? Bak. Oğlum yapmayın diyorum yapmayın.
<laughs> Nasıl bir silah lan?
Lan bu ne?
O nasıl bir silah lan? Kendine girmiş dedim.
Oğlum o niye o kadar? <laughs> Oğlum o silah niye o kadar uzun? Yes!
<laughs>
Yes! Hak ettik ama hak ettik. Hak ettik. Harbi hak ettik he. İkinci oyuna geçtik beyler şimdi. Ee, ne var? Bayrak var. Bayrak, biz kendi bayrağımızı yaparız. Tamam. Kendi bayrağımızı. Dur dur yazayım Oral. Tamam. Şimdi bakalım takipçiler ORALGAMING bayrağı yapacak, nasıl yapacak? Alo ne yapak?
Ben kendi bayrağımı yapayım, sen kendi bayrağını yap.
Tamam.
Bayrak yere değmez ki.
Al değmiyor işte, çubuk tutuyor, havada tutuyor çubuk onu. Şimdi oğlum nasıl bir şey yapacağım acaba ya? İlk bayrağın çubuğunu yaparım. Bayraklar yere değmez beyler, bak bunu unutmayın. Kaç tane şehidimiz şu bayrağı havada tutmak için öldü oğlum, öldü amına koyayım. Şimdi çubuğumu çektim. Oğlum ben nasıl bir bayrak yapacağım acaba ya?
<laughs> Ben senin bayrağını anladım ya. <laughs>
Şöyle ilk bir maviyle kapatalım beyler. Profil resmimiz mavi çünkü. Sen ne yapıyorsun? Oğlum bak. İnşallah o...
Kanka ben bayrak.
İnşallah o aklındaki bayrak değildir. İnşallah.
<laughs> Ya ben bayrak yapıyorum kanka.
Oğlum benim bayrak niye böyle oldu lan? Otizmli gibi oldu ha. Sen ne yapıyorsun? Oğlum o ne ya? Lan.
<laughs>
Lan bu Kürdistan bayrağı değil mi oğlum?
Ha.
Ya mal mısın amına koyayım sen ya? Abi yanımdaki adamın yaptığı şeye bak amına koyayım ya. Bak bu benim, bu sensin işte oğlum ya.
Benimki nasıl olmuş?
Abi yapabildin mi acaba ya? Bu ne?
Benimki nasıl olmuş?
Oğlum mal mısın sen? Niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
<laughs> Seviyorum.
Lan neyi seviyorsun? <laughs> Oğlum seviyorum diyor bir de amına koyayım.
<laughs>
Neyi seviyorsun ya?
Şaka şaka.
Bak bu benim, Oral bu sensin. Bayrağımızı yaptım da bakalım anlayacaklar mı ya? Tamam güzel, bakalım takipçilerin bayrakları nasıl olacak? Oğlum vay.
Oo.
Harbi yapmış ha. Harbi yapmış.
Oğlum adam harbi efsane yapmış lan.
Ben var ya harbi efsaneyi bastım buna ha. Oğlum kazandı amına koyayım, bu ne ya? Kim biz geldik bak geri zekalı mal mısın sen, niye bunu yaptın oğlum ya?
Heh. Efsane efsane.
Oğlum bak senin yüzünden kaybedeceğiz amına koyayım ya. Lan adam bildiriyor alo.
Oğlum bildiriyorlar lan.
Lan bildiriyor. Alo.
<laughs>
Amına koyayım adam bildirdi ya. Bu ne yapmış?
Ne yazmış?
I love Alexis Texas.
Oo.
Ya ne Alexis Texas oğlum, mal mısınız siz ya?
Lan.
Bu ne yapmış?
Bu ne lan? Bu ne bayrağı lan?
Kanka bu ne? Bu da mı Kürdistan? Yok oğlum bu takipçiler.
Abi biz sevmiyoruz öyle şey.
Hayır yok, çok kötü çok kötü. <laughs>
Oo.
Böyle patlarsın. Lan İsrail bayrağı ne? Gerizekalılar, Türksünüz siz. Türk Türk.
Oğlum lan bu ya.
Amına koyayım yemin ederim akıl yok bunlarda ya. Çok kötü abi, bildir bildir bildir. Bu ne yapmış? Bakalım Türk bayrağını yapmış. Bu ne lan?
Bir şey yapmaya çalışmıştı. Bu ne lan?
Bu ne kanka?
Meşale mi? <laughs>
Tamam iyi iyi ya, hadi iyi vereceğim iyi vereceğim buna. Ayıp olmasın. Bu ne yapmış? Türk bayrağı burada.
Bu ne oğlum? Oğlum saygısızlık mı?
Kanka kusura bakma da ben bunu kabul edemem, bu saygısızlıktır. Bildir abi, ben Türk bayrağına böyle bir şey yaptıramam yani ya. Saygısızlık bu. Bu ne? Anıtkabir'ini çizmiş, Türk bayrağını çizmiş.
Oo adam
Kanka şu sağda Anıtkabir mi yazıyor, bayrak mı yazıyor? Kötü vereceğim. Anıtkabir ne alaka oğlum?
harbi ha.
Bu ne? Efso vermeyen FETÖ'cü. Lan mecbur vereceğim lan.
Ben kötü verdim ya.
Abi mecbur vereceğim. <laughs> Mecbur vereceğim, mecbur vereceğim. Bu ne? Kaçıncı oldu?
Aa.
Beyler altı ne ya?
Oğlum altıncı olduk. Senin, senin yüzünden altıncı olduk ya.
Lan oğlum senin yüzünden gidiyorsun FETÖ yazıyorsun amına koyayım ya. Oğlum Allah çarpsın senin yüzünden var ya gittik altıncı olduk ya. Beyler neyi çiziyoruz?
Şirinler şirinler.
Şirinler, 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 şirinler. Şirinler nerede? Ya mal şirinler.
Ya.
<laughs> Lan şirinler uçan ada ne amına koyayım? Ş- yukarı bak mı izlediniz oğlum, uçan ada ne ya? Beyler ya da şirinler, herkes şirinler çiziyor. Siktir edin konuyu oğlum, bir konuya mı uyacağız amına koyayım?
<laughs> Harbi ha.
Oyunun kurallarına mı uyacağız oğlum? Herkes şirinler çiziyor beyler. Şirinler, herkes şirinler çiziyor. Tamam konuya uymayacağız. Gel şirinler çiziyoruz gel. Oğlum ben harbi şirinleri seviyorum ama ha.
Ben seviyorum sen.
Ben de seviyorum. Gel birlikte mi yapsak lan? Oğlum <laughs> lan öyle bir şirin mi var?
Ne oldu?
Mal mısın sen amına koyayım? Şirin bu kadar uzun değil ki.
<laughs> Niye?
Mal mısın oğlum? Şirinler küçük oluyor amına koyayım.
Ben düz Bak perspektife göre değişiyor işte.
Abi sana diyorum ki gel böyle küçük küçük şirinler yapak bir sürü. Oğlum bu şirinler ne renk oluyor lan?
Feci bir şey geliyor, feci bir şey geliyor. Mavi. Şirinler.
Şirinler et yemezler. Ha tamam. Oğlum bunlar çok uzun oluyor ya. Tamam şu yeterli bak.
Abi benim şirinim büyük oldu ya.
Ha şirin bu.
<laughs>
Şirin dediğim bu kanka. Ya mal mısın sen? Nerede gördün oğlum böyle bir şirin? Gargamel'den büyük amına koyayım, şirine bak ya.
Şirin babaya benziyor mu lan benimki?
Ya o şirin hiçbir şeye benzemiyor amına koyayım ya.
Abi mantar kafaya benzedi, bu ne ya?
Tamam şirin.
Abi şapka yapsana bana. Lan bir tane çizgi film vardı hatırlıyorum, ona benzedi he. Baksana.
Ney? Harbi ha. Böyle bir tane şapkalı vardı ya kırmızı.
Ha ona benzedi değil mi?
Ya bu nasıl şirin? <laughs> Oğlum bu şirin niye böyle oldu lan?
<laughs> Elindeki de mantar mı?
He. He.
<laughs>
Bunların şapka oluyor muydu hepsinde şirinlerin?
Mal beyaz.
He?
Şirin bu arada kırmızı, diğerlerinde beyaz.
Yemin et.
He.
Harbi yaptım ama ha.
Oğlum Şirin'e benzemedi ya. Sak sakal yapayım şöyle.
Tamam bu güçlü şirin. Bak şurada dövmesi var diye güçlü şirin. Biliyor musun sen onu? Tamam bu güçlü şirin. Ben şey yapacağım. Dur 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 dur. Dur kız şirini yapacağım. Kız şirin. Kız şirini yapacağım.
Oğlum onu ben yapacağım.
Niye? Kız şirini kim s**iyordu?
Oğlum lan. Şirin baba. Herkes.
Seri yap, seri yap, seri yap, seri yap. Tamam bu da bitti. Sen ne yapıyorsun? Şirineyi mi yapıyorsun? Ha?
Hmm.
Tamam sen şirineyi yap. Ben de diğer şirinleri yapıyorum. Şöyle bir tane mini şirin yapacağım. Mini şirin. Mini şirin, mini bebek yeni doğmuş. Oğlum bu şirinler tek bir tane kız var ya şirinlerde.
Nasıl doğuyor lan?
Bunun, bunların hepsi harbi bu şirineyi sikiyor galiba ha.
Ha?
Ama orospu çocuk Gargamel bilerek yapmış onu ya. Hepsi şirineyi s*** diye.
Yazık ha.
Mini şirin, mini şirin. Oğlum bu bayağı mini oldu lan. Sen bu mini bir şirin oldu ha. Oğlum şirineyi yaptın inşallah sen ya. Ha?
Yaptım ya yaptım. Abi iyi oldu ha.
Harbi ha. Şş. Beyler şimdi buradaki konumuz Şirine tek kız olduğu için köydeki mecbur böyle bir şeyle karşılaştık beyler. Zorunluydu bu. Bakalım bu ne yapmış? Şirine yapmış. Kanka oğlum Şirine'nin ya nasıl oluyor lan?
Of. Kanka kötü kötü.
Kötü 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 abi. Kötü Şirine'yi travesti yapmış bu. Tamam bu ne yapmış? Ee, Oç Oral.
Sana da yapmışlar bu.
Lan mal mısın sen ya? Abi gerizekalı valla ver. Bildir şunu ya. Bu ne yapmış? Bak gene bir şey geliyor.
Ne diyor?
Oral ananı s**eyim. Of. Kanka vallahi cıvıdınız cıvıdınız. Bu el cıvıdınız ya. Bildir abi bildir. Bildir bu el feci cıvıdınız siz ya.
Bildir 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 bildir.
Oral'ı seviyorum.
Oy.
Eyvallah kardeşim benim eyvallah. Oğlum bak şu Nazi. Mal mısınız oğlum? Bu ne yapmış? FETÖ'cü Oral. Adamın ismine baksana bundan.
Şirin.
Nasıl bir şey bekleyebilirsin ki amına koyayım?
Ne yapıyor oğlum Şirin? Bildir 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 bildir.
Bildir bildir bildir. Adamın adı FETÖ'cü Oral amına koyayım. Ne bekleyebilirsin ki bundan? Bu ne yapmış?
Al.
Ne yazmış?
FETÖ'cü babaya bak.
Bu ne kanka? Amına koyayım çoluk çocuk geldi ya. Bu ne yapmış?
Oo. Bak güzel bir şey geliyormuş da yapamamış ya.
Kanka hızlı olacaksın hızlı.
İyi.
Yapacak bir şey yok. Çok kötü. Lan neyi? Neyi oğlum?
İyi oğlum iyi.
Ya iyi mi yok amına koyayım ya. FETÖ'cü Oral. Of. Lan yapmayın yapmayın. Bu ne amına koyayım? Ne yaptın sen buraya ya? Bu ne yapmış?
Bu ne?
<laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum ne yapıyor oğlum herif? İnsan mı ya?
Kanka siz ne yapıyorsunuz oğlum lan? Şşş. Amına koyayım izleyici.
Oğlum iyice şey oldular ha.
Vallahi ya. İzleyici dedik baksana adam yaptı. <laughs> Bu ne kanka böyle şirine gördün mü amına koyayım sana hayatında hiç ya?
<laughs>
Abi ver ver. Çok kötü çok kötü. Bu ne yapmış? Krallar geldi krallar.
Aha.
Arada Şirin arada Şirin baba her zamanki gibi çocuk doğuruyor Şirine'den. Bunlar da bebekleri. Ne yapsınlar oğlum böyle gelişirler. Yes! Efsane. Bu ne yapmış? Oğlum bu ne?
Ya bak. Oğlum bu ne lan böyle?
Lan Şirine'yi domaltmış Şirine'yi.
Direkt mi?
Bildir bildir bildir. Yes!
Yes! Ama hak ettik, hak ettik. Lan ne çok kötüsü, mal mal chat'e şeyler yazmayın bak, iyi yazıyor bir de ya.
He.
Güzel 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 güzel.
Birinci olduk oğlum.
Baba birinci oğlum. Beyler şimdi bir el daha girdik. Bu sefer takipçilerle Herobrine çizeceğiz. Artık şu fobimi yenme zamanım geldi. Gel. Alo ne çiziyoruz biliyor musun?
He.
Ortaya, ortaya Herobrine sikiyor. Herkes Herobrine sikiyor.
Tamam lan.
Nasıl yapacağız Herobrine'i? Tamam senin üstünde aynı işte.
E, var be.
Ne var senin üstünde?
<laughs>
Ne, o, hangi renk ki o? Açık mavi. Tamam.
Pantolon lacivert, ayakkabı gri.
Mavi. Hadi gel yapak. <laughs> Bu ne?
<laughs> Bu mu?
Abi bundan başka bir şey yok mu ya? Tamam. Ne var şimdi sırada? Mavi mi?
Açık mavi.
Tamam mavi. Bak bu nasıl bir Herobrine bu ya? Tamam birleştir orayı da. Şimdi kolları var da.
Dur dur.
Aşağısı ne?
Bekle. Ama bu hangi renk? Kahverengi ya galiba.
Şu mu? Değil mi işte ya?
Ha.
Tamam. Abi bu niye bu kadar şişko oldu lan bu Herobrine? Yap yap şişko yap şişko.
<laughs> Akıllansın.
Şişko yap. Orospu çocuğun şişko yap amına koyayım. Şimdi ne yapıyoruz?
Kafa.
Bak şöyle bir şey var ama. O koyayım obez lan obez obez.
Ne sakalı mı?
Allah çarpsın obez oldu ha.
<laughs> Oğlum siz niye böyle oldu lan?
Anlamadım ki amına koyayım. Nasıl bir Herobrine oğlum?
Bacakları mı küçük oldu acaba?
Tamam güzel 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 güzel. Bakayım sana.
<laughs> Kafa, kafası, kafası şundan büyük oldu.
Oğlum lan ne oldu lan? Bu nasıl Herobrine? Oğlum kafa niye böyle bunu? Tamam yap yap. Orospu çocuğun böyle yap ya, sıkıntı yok.
Beyaz, beyaz yap gözünü.
Beyaz şimdi beyaz. Böyle mi oluyordu?
<laughs>
He?
Ya saçını yapacak.
Şşş.
Ha.
Amına koyayım bu niye böyle oldu oğlum?
<laughs> Sakal, sakal yap, sakal yap.
Oğlum bu nasıl Herobrine lan? Ben bundan korkmam ki. Sakaldan var. Abi böyle bir Herobrine yok ben sana diyeyim ya.
<laughs>
Niye böyle oldu bu? Ha?
İyi oldu, iyi.
Şşş, tamam tamam.
Şey yetişmeye çalışacağım lan. Hadi mul. Mul çiziyorum hadi.
Tamam sen onu yap. Tamam sen onu yap. Dur şunun yanında küçük yapayım da dur dur. Hı. Amına koydum Herobrine seni güzel. Ama bizim çizimimiz bitti. Bakalım takipçiler ne yapmış?
Nasıl araba lan?
Ne yapmış? Kanka böyle bir Herobrine yok ya.
Biliyorum abi.
Ama harbi fobimi yenmem için galiba böyle kötü çizmişler. Güzel, çok iyi verdim. Bu ne yapmış? Bu ne kanka ya? Örümcek ne alaka oğlum?
Örümcek çizmiş lan.
Lan mal mısınız oğlum?
Bildir bildir.
Bildir abi bildir bildir. Yanlış şeyi çizmiş. Bu ne yapmış? Ah geldi kralların iki geldi. Ne oldu lan orospu çocuğu Herobrine seni? Oğlum bu Herobrine değil bence he. Şşş. Ha? Bu ne yapmış? Kanka örümcek ne alaka oğlum, ben size ne dedim ya?
Oğlum bu ne lan?
Abi çok kötü çok kötü ver. Çok kötü ver.
Bilir.
Bu ne yapmış bakalım nasıl yapmış Herobrine'i?
Oo, bu çok kötü olmuş ya.
Kanka bu öyle bir şey yok ya. Şunu değiştir kanka, böyle bir Herobrine yok amına koyayım ya. Bu ne yapmış? Oral adam.
Oğlum hiçbir korkunç çizmemişler.
Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah. Lan fobim yenmek için işte böyle çizmişler. Baksana. Bu ne yapmış?
Korkunç.
Oral yazmış.
Korkunç.
Herobrine'i çocuk yapmış çocuk. Lan şöyle aşağılıyorsunuz ya harbi Herobrine. Gözüme girdiniz ha. Efsane vereceğim. Bu ne yapmış?
<laughs> Bu da Engelli. Engelli yapmış lan.
Engelli Herobrine. Güzel. Ne yapmış? O E ayı oral, oral kalp. Eyvallah kardeşim. Efsane verdim. Lan ayı ne alaka oğlum?
Oğlum bildirek mi?
Abi bildir ayı lan şuraya gelmesin oğlum bari ayı ya. Amına koyayım ayı ne alaka ya? Bu ne yapmış?
Bu ne?
Zararsız çar. Ya şu zararsız çar göstermeyin bana. Allah aşkına çok kötü ver ya. Vurmuyor abi vurmuyor. Onun, onun yüzünden oyunu bıraktım oğlum. Ne yazmış bu? As.
Bu ne?
Bu ne?
Zenci.
Zenci Herobrine yapmış. Efsane vereceğim. Şöyle aşağılayın oğlum işte bana Herobrine. Kim birinci?
Anasını satayım.
Lan bu ne alaka?
Anasını satayım. Hayır. Hayır Herobrine.
Ayı Herobrine mi? Abi ayı Herobrine'i gittim birinci yaptım ya. Ananı sikeyim ya.
Hayır.
Oğlum ayı Herobrine'i birinci yaptım lan. Oral sesimizi aç son veda. Lan siktir git gördük oğlum sesinizi açınca ne olduğunu. Tamam son veda lan son veda son veda dur dur dur.
Harbi aç lan.
Son veda. Gel gel alta gel son veda. Beyler son veda.
Kanka bu boss mal.
Bak son veda cıvama cıvama cıvama. Dur dur sus sus. Lan sus sus sus. Lan son veda son veda.
Alo.
Lan son veda. Lan son veda. Lan son veda son. Lan son veda son. Lan son veda son son. Lan son veda. Oğlum son veda. Lan son veda lan. Lan son veda oğlum. Lan son veda. Ya siktirin gidin oğlum size bir şey yapan anasını sikeyim ben ya. Siktirin gidin amına koydum malları ya. Amına koyayım takipçi dedik aptal aptal şeyler yapıyorsunuz oğlum ya. Amına koyayım son veda bak oğlum böyle son veda mı olur ya?
Sana diyorum lan bana.
Ha siktirin gidin oğlum ya. Amına koyayım son veda son veda diyoruz takipçilere bak al, alın beyler size takipçi al. Al takipçilerle video koyayım al. Like artı yorum atın beyler. Abone olmayı unutmayın. otuz bin abone az kaldık. bin abone kaldık. Bak otuz bin abone bin kaldık. Hype'layın videoyu birinci listeye sokun. Böyle takipçilerle bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız yazın yorumlara işte abi takipçilerle şu videolar gelsin, şöyle videolar gelsin. Kendinize iyi bakın. Hadi siktirin gidin.